Merhaba arkadaşlar, ŞoTi Game'e hoş geldiniz. Bugün Zeynep'le birlikte Sihirli Çark'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Şu an sizin yorum birinci bölümdeki tepkiniz için teşekkür ederiz.
Bence bu sefer tek oynayalım.
Tek mi oynayalım? Tek oynarsak sen kesinlikle yenilirsin.
Ben bilmem.
Vereyim benim, tamam. Bu sefer tekli oynuyoruz. Herkes e, görev vereceğim şimdi Zeynep. Ben Zeynep'e görev vereceğim. Zeynep bana görev verecek. Bakalım hangimiz kazanacak. Cezalı çarkımız olduğu gibi duruyor. Bütün her şey aynı. Bir sonraki bölümde artık sizin e, isteğinize göre sihirli çarkı siz yöneteceksiniz. Hadi şimdi videoya geçelim. Evet, tam ben yine Nani'yi seçiyorum.
Bu mıymış ya?
Nani'yi seçiyorum.
Ha, keşke ben de Nani olsam.
Ne olacağım?
Ben nasıl olayım?
Hayır, görev ne?
E, ikinci olmak işte
İlk üçe girersem kazanıyorum.
iş işledim.
Yalnız şöyle bir şey var bak.
İşledim.
Ben ilk üçe girersem çark senin için döner. Ona göre yani görevi yapamazsam <laughs> çark senin için döner.
Hayır. Hayır.
Hayır yok.
Hayır bak şöyle sen yaptıktan sonra ben yapamazsam böyle.
Hayır. Ben şimdi sen bana ilk üçe giremezsen sen çark senin için döner.
Ama sen girersin ki.
Olmaz. <laughs> Nereden biliyorsun ya?
Bana ne?
<laughs> Nereden biliyorsun?
Saçma çünkü.
Allah Allah, sen de kazanırsan çark benim için dönecek. Ona göre başlıyorum.
Allah Allah.
Kaybetmemi düşünebilirsin.
Ya bence öyle olmasın.
<laughs> Öyle öyle öyle. Şimdi ben kazanırsam seni verdiğim görevi yapamazsam Nani ile çok hızlı bir başlangıç yaptım, hadi.
İzleyeyim bari seni.
İlk üçe gireceğiz ha. İlk üç şoti. Lan! Abi nefret ettiğim bir karakter bu Dynamite ya. Lan!
Ben gıcık oluyorum.
Lan! Dynamite! Dynamite!
Aha. Ama yalnız ilk seni öldürdü, sonra seni öldürdü.
Ya Allah cezasını versin o Dynamite'in ya. Ben bu Dynamite'dan nefret ediyorum ya.
Senin için çark dönüyor o zaman. Ben çekiyorum.
Şu an çark benim için dönüyor.
La.
Hadi. Ne geliyor?
Jelibon mu?
<laughs> Jelibon, jelibon.
Jelibon da bitirmişim.
Yedin hepsini yedin ya. Jelibonların hepsini yemişsin ya.
Şuradan birkaç tane.
Ver bir tane jelibon yiyeyim ya. Alsın tatlansın ya.
<laughs> Bir tane değil birkaç tane alıyorsun. Ha, koy şunu içine.
İyi hadi birkaç tane aldım. Hadi birkaç tane aldım.
Ben de mi oynuyorum? Ne?
Hangi karakterle oynayacağım?
Ne?
Nani mi?
Evet.
İlk üçe
İçe. On, oyna bari. Kapa. Kapa.
İlk üçe gir. Ben jelibon yok.
Gidiyorum ya.
Vallahi ben babamdan galiba daha güzel oynuyorum.
<laughs> Hayda. Sen ilk üçe girersen yine ben ceza çekeceğim ya.
Aa.
Aynen. Bu pusucu çıktı bu kız.
Ben pusacağım çünkü senin kupan çok.
Benim kupam çok mu? Azıcık kupadayım ben ya.
E, kupa yolun bitti senin.
Alsana o sandıkları. Kaç.
Rosa var burada.
Vur, öldürürsün onu. Vur. Vur kafasına.
Dört kasmış adam.
Vur kafasına. Vur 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 vur. Ölüyor kızım, ölüyor. Bir tane daha vur. Koştur onu.
Gel.
İşte bu kadar. Ulan çark.
<laughs>
Kalan savaşçı üç mü?
Evet hiç.
Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan.
Ölsem bir şey olmuyor.
Yok, öl, kazandın.
Neyse ben sana kupa alacağım.
Ya adam ya hiçbir şey yapmadan üçe kaldın ya. Bir de hesaplaşmaya kaldı.
Hesapla.
Ya süper sen. Sen de sen
Birinci oldum. Aa acıdı mı?
acımadı ya.
<laughs> Tırnağım gibi.
Acımadı ya. Of.
Ben çeviriyorum.
Çevir.
Nerede?
Bas sadece bire. Abi bütün gün cezaları ben mi yiyeceğim ya?
İnşallah ceza.
Acı sos. Acı sos olmasın. <laughs>
Allah Allah.
Soğuk çayımı içerim, keyfime bakarım.
Ben de sana telefondan oynayacağım.
Oh.
Ya.
Ben bu sefer yenilmeyeceğim bir karakter seçiyorum.
Ben yemiyorum.
Ben yenilmeyeceğim bir karakter alacağım.
Surge bence.
Çok iddialı bir karakter.
Surge.
Çok iddialı.
Leon'la sen kazanamazsın.
Nasıl kazanamam? İlk üçe bak nasıl gireceğim gör. Yürü Leon, seni seçtim Pikachu. Lollipop'u var bunun altında, biliyor musun sen?
<laughs>
Lollipop için biz kazanırız. İlk üçe gireceğim. Zor bir maç olacak ama ben bir Leon ustası olarak
Hmm. Ben vallahi yine Nani ile oynayacağım.
kardeş gelirsen keserim seni bak. Sen yine Nani mi? Hayır, sen Nani ile görev yaptın, tamam artık. Bir sürü karakter var ya.
E sen kazanabilirsin.
Ya sen ne yapıyorsun? Burada saklanıyorsun abi ya. Oha, bir şeyler geldi.
Ama öldürdüm yani.
Evet evet öldürdün. Aa, kara kara zehir attı bana.
Jesse. Evet, Jesse.
O Jess, Jess'in o kostümü çok ilginç ya. Ben burada pusu kurabilir miyim?
Yedi.
Aa, yapma, nereden geldin sen?
<laughs> Nasıl?
<laughs> Bir anda yok oldu. İstemeden adam öldürdüm. Şerefsizi gördünüz mü? Ulan Dalli. Gel bakayım buraya kardeş.
Öldüm şimdi.
Ben mi öldüm? Ben bu ben bu Mortis'i ne yaparım biliyor musun?
Tek mi ya?
Tekmiye yaparım onu. Tekmil getirtirim ona. Evet, yedi kişi kaldı.
Yedi kişi kaldı. Kendini vuruyorum.
Kardeş sen gittin mi? Mortis.
Shelly'yi öldür.
Mortis varken önce Mort önce Mortis.
Shelly.
Önce Mortis.
Mortis.
Hayır Mortis. Hayır, bir anda öldü.
Şimdi de şeyi öldür. Şeyle. Bir kalkmış yazık.
<laughs> Yazık mı? O şeyli ultisini tutuyor. Tamam bu gitti, bu gitti.
Ya ama ben gittim şimdi.
Evet evet, böyle giderse sen gittin. yedi kupa var. Benim bu maçı kaybetmem.
Sirke içersem babam bunu görecek.
Ben sirke içmeyeyim.
Sirkemiz. Elma sirkesi bir de.
Yapma Shelly. <laughs> dört.
Dört kişi kaldı. Allah aşkına öldür şunu.
Ama hepsi. Deme öyle ya.
Gitti zaten, ben gittim.
Allah üç kişi iki.
Öldürebilirsin. Yanabilirsin.
<clears throat>
Kazandı zaten. Bununla öldürsene.
Yavaş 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 yavaş.
Ben birinci oldum diye sen de mi birinci olman lazım?
Evet evet ama ne dedim? Ben Leon'umu seçeceğim. Ne manilerle manilerle uğraşıyoruz değil mi?
Yani.
Evet çark şimdi
Bari limon suyu gelsin bari. Acı sos gelmesin.
limon suyu mu? O limon suyu seni ne yapacak biliyor musun? Çark Zeyno için dönüyor.
Hı. O ne?
Karşı mı?
O ne? Sana geliyor.
Bana dönüyor. Ya bu kadar da bedevilik olmaz ki arkadaş ya.
Sana geliyor. Kendi kazandı.
<laughs> Yine karşı.
Nasıl?
<laughs> Sana geliyor.
Bu nasıl bir şey ya?
Sihirli çark. Acı sos.
Hayır, hayır, hayır.
Acı sos. Ay çok acı.
Hayır, hayır, hayır.
Çok acı. Çok acı. Bak git bir bardak filan al. Su al, yoğurt al. Çok acı. <laughs> Çok acı.
Gerek yok.
Yanacaksın.
Şuna biraz, çok az. Bir yudum. Yeter. Yeter.
Kardeş bir dakika be.
Ama çok o.
Kızım gelmiyor ki zaten. Akmıyor bu nasıl?
Dur ben yapayım. Ver. Dur şimdi. Ama bu bana bir de çok.
Kızım bu. O değil be dur.
Ama çok.
Kızım bu sos bu sos.
Yeter, yeter, yeter.
Dur tamam.
Kokusu bile insanı yeter.
Ne kokusu be?
Kokla.
<laughs>
Acıdır bu.
Evet acı sos adı üstünde. Al soda burada. Yanarsan içersin. Güzel mi? Ne? Yanmadın mı?
Bilmem. Boğuluyorum.
Ciddi misin?
Baba ya acı.
Çok mu? Ne? Ciddi, o kadar mı?
Sana belki acı gelmeyebilir.
Tamam. Oldu. Bitti.
Allah Allah. <coughs>
Çok yakan bir acı sos vardı, onu bilerek almadım.
İyi bunu aldın he. Sen çakal. Çeksen sodayı acı serinlersin. Evet. Şimdi Zeynep sen de hangi karakteri seçeceksin? Buyurunuz efendim. İlk üçe bakalım girebilecek misin? Yoksa yine ceza. Acı sos bir daha gelmiş. Oo Zeyno Nanici.
Nani.
İlla Nani ile oynayacağım diyor ben ya.
Nani ile biraz iyiyim işte.
Biraz iyisin. <laughs> Hala Ejderha. Queen. Topla abi. Topla, bufflar çok önemli. Sandıklardaki bufflar, güçlendirmeler çok önemli. Onları bir topla. Tamam. Enerji barını şey, atış barını iyi kullan. Aha gidiyorsun adama kıyak yapıyorsun. Yaklaş yana. Yaklaş, vur ona.
O beni öldürecek.
Ah öl.
Ne diyor?
Ölüyor. Dokuz kişi var daha, biliyor musun? İşin çok zor. Pusuyla mı yine? Yine mi pusu? Yine mi pusu?
Sekiz. Yedi.
Geliyor. Ha, orada biri var.
Gidin. Gidin. Gidin Allah'ını severseniz.
Sen çıkma.
Ama nasıl çıkmayayım?
Vur. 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 Ah! Sıyırdı. Sıyırdı.
Çok acı. Neyse ben burada pusayım.
Pus bakalım. Zaten işin gücün pusmak.
Nani. Nani orada.
İşin gücün pusmak. İki buff'lı biri var orada ha. Aşağıdaki kimdi? Kara çocuk. Aha sağda dört buff'lı nani var. O seni görmüş olabilir. Ateş et.
Hayır etmeyeceğim.
Et ölüyor. Et. Et. Kızım dibinde lan. Kaç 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 kaç.
Beş kişi. Beş kişi kaldı.
Kaç kaç, o senden korkacak. Gitme, o tarafta nani var.
Gel.
Nani var orada. Aha nani ultiyi çaktı. Oh git al onu. Bir kişi kaldı.
Kazandım ben yani şu an.
Ne kazandın? Ölürsen bitti.
Kazandım.
Aha, üç.
Ne? Yani. Ben Nani ile iyiyim. İyiyim ben Nani ile.
Bak şuradaki aha çıktı.
Dudaklarım hala yanıyor şu an.
<laughs> Dudakları bana yanıyor diyor. Vallahi bravo sana be.
Nani ile ben iyiyim.
Çak. Bravo kız sana.
Ceza kime geliyor sana?
Bana geliyor tabii haliyle. Ne yapalım, sağlık olsun. Alıştık biz artık.
Ben yapacağım ben.
Yuh. Bas bu herhangi bir yere bas ya.
<laughs> Her şey çekiyor. Ne
Demin gofretti ya. Karşı. Ele güne karşı.
Bak dudaklarım zaten yanıyor ya.
Nereye? <laughs>
Dudaklarım yanıyor. Allah Allah.
Acı sos yine geliyor. Acı sos geliyor ve seri bitiyor.
Karşı. <laughs> Baby. Tamam.
Bana mı gelecek şimdi bu? Sirke gelmesin.
Evet.
Sirke gel soda. <laughs>
Soğuk çay.
Şeref arkadaşlar.
Hayır soğuk çay, soğuk çay.
Soda yazıyor yani su soğuk şeyi. Kör müsün sen?
Ha, ilk soğuk çay gelmişti. O yüzden dedim ben.
Ah.
Dudağım yanıyor ya benim burada.
Evet evet.
Sen de oh.
Bu, bu kafayla daha senin dudağın çok yanacak. Evet şimdi şoti geldi.
Yine sen kazanırsın ama ben de kazanırım.
Bu sefer bu sefer abi efsanelerden gideceğim ben ya. Kargayı aldım.
En son şimdi.
Kargayı aldım.
Yes.
Yeni kostümümle kargayla oynayacağım.
Yes.
İlk üçe girelim kargayla.
Karga çok kötü.
Karga karga gak der.
Ben kargayla oynayamıyorum.
Çık şu dala bak der.
Ben e, Crow'la ve Mortis'le hiç oynayamıyorum. Neden?
Sen merak etme ben oynarım.
Oynarım diyor.
Oynarım oynarım oynarım. Karga karga gak dedi.
Dudaklarım yanıyor.
Çık şu dala bak dedi. Oğlum Leon sen yürek mi yedin lan?
Bu sirke. Sirke.
Leon sen yürek mi yedin kardeş?
Bana sirke, limon suyu ve bu gelmedi ceza olarak.
Aha ölüyordu. Koştursam onu ölüyordu da koşturmadım. Allah alamadım onu da. Ya hayır ya.
Yes be! <laughs>
Ulan bir anda ortada kaldım. Dört yerden savaş geldi üstüme, atış geldi ya.
Evet, çarkımı çevireyim bakayım.
Düzgün bir şey gel ya. Düzgün bir şey. Gerçi bir karabiber yedik. Ya lütfen.
Aa, sirke mi? Bu sirke al. Bu sirke değil mi?
Hı hı.
Bu ne? Hangi sirke? Bu sirke.
Abi hiç, hiç sevmediğim bir şey ya.
Şuna koyalım ama. Ben koyacağım.
Az koy.
Hangisi? Bu sirke değil mi? Ben açacaktım.
Evet, abi iğrenç bir şey bu ya.
Mis gibi kokuyor. Burnunu sıkarak yap.
<laughs> Az koy.
Ay sirke. Dünyada en sevdiğim şey.
Az koy.
Az koydum. Dik burnunu kapa.
Abi bu içinde içilmez ki bu ya.
Biraz dökeyim mi buna? Yani. <laughs> Bakayım nasıl kokuyor. Doldurduk yani.
İçemem ben bunu ya.
<laughs> Leş gibi kokuyor. Ter gibi. Baba içer misin?
Vallahi içemeyeceğim galiba ya.
Burnunu tıka. Baba. Birazını dökeyim mi?
Sen içsene benim yerime.
Birazını baba.
<laughs> Benim cezamı sen çek.
Karşı, karşı gelmek bana ne? Biraz dökeyim mi diyorsun? Dökeyim mi biraz?
İçelim.
Dökeyim mi biraz?
Ne dökeceksin ya?
Buna.
Hayır bırak.
İç hadi.
Hadi dökelim biraz.
Az koydum.
Biraz dökelim. Sirke.
Hiç denemedim.
Hiç hayatımda en nefret ettiğim şey.
Ha, tamam yeter.
En nefret ettiğim şey sirke.
Şu kadar var.
Başka bir şeyden nefret ediyorsam o da iki kere sirkedir.
Uuu, elime geçti.
Kokla. Dağıttı ortalığı ya.
Zaten <laughs> elime geldi.
Haydi bismillah.
Hadi.
Ah!
Tadı nasıl?
Aa, iğrenç. İğrenç. Ah! Abi sirke ya.
Leş gibi kokuyor.
Bütün her tarafım uyuştu.
Ben birkaç tane bardak getiriyorum.
Oh. Bardak getirme, neye getireceğim. Neyse beyler. Bu seriyi de bu şekilde atlattık. Artık üçüncüsü ne olur? Olur mu? Onu da bilmiyorum.
Üçüncüsü olacak.
Ah, görüşmek üzere. Hoşçakalın. <laughs> İğrenç.
<laughs>